Bilge Panter kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz Almanya'daki ehliyet sınavlarını çözüyoruz burada. 1200 tane, 1200'e yakın bir soru havuzu var. Bunların hepsini teker teker çözmeye devam ediyoruz. Diğer videoları da göz atabilirsiniz. Her sene 40 tane soru ekleniyor. Eski sorulardan 40 tanesi de gidiyor. Şimdi bu 40 sorunun biz yarısını bir önceki partta çözmüştük. Oradan erişebilirsiniz. Şimdi ikinci parta başlayalım. Sorular gelsin. Soruları ben de ilk defa görüyorum sizinle birlikte. Umarım yanlış yapmayız. Bu arada abone olun. Bak abone olmuyormuşsunuz. Üzülüyoruz. YouTube bize diyor ki bu ehliyet videolarını izleyenlerin %2'si, %1,5'u ancak abone oluyor diyor. Hava yastıklarının istenen koruyucu etkisi ile ilgili olarak nelere dikkat edilmelidir? Hava yastıkları şehir içinde sürüş sırasında emniyet kemerinin yerini alabilir. Hayır, öyle bir şey yok. Hava yastıkları ancak yolcular doğru pozisyonda oturduklarında tam işlevlerini yerine getirirler. Doğru. Hava yastıklarının açılma alanı engellenmemelidir. Doğru. Bakalım doğru mu yaptık? Evet, doğruymuş. Şimdi o yeni araçlar eklenmiş. Evet. Motosiklet de geliyor.
Önünüzdeki giden aracı sollamak istiyorsunuz. Bunun için ne gerekiyor diyor.
Bir daha oynatalım. Bu arada gerçek sınavda 5 kez oynatabiliyorsunuz. Bu videolarda zaten gerçek sınav simülasyonu gibi böyle yeşil kenarlı falan. Hadi bakalım ya, cevapları görelim.
Bir tehlike yok.
Evet, sinyal yakarak sollama niyetimi belli ederim. Tabii ki. Arkadaki ve yandaki trafiği gözlemleyeceğim. Hızımı da önemli ölçüde arttıracağım. Evet. Hangi durumda e-call sisteminin manuel olarak tetiklenmesi öngörülmektedir? Aracımın lastiği patlarsa, bir yolcu tıbbi bir acil durum yaşarsa.
Hayır. Evet. Ciddi bir kazaya tanık olursam evet.
Yani e-call kısmı da böyle benim aracımda yok. Ben son model bir arabam yok ama muhtemelen böyle acil çağrı gibi bir şeydir diye düşünüyorum.
Acil. Hı hı. Acil durum çağrı sistemiymiş ismi de. Sürüşe başlamadan önce neleri kontrol etmelisiniz? Her bir yolcunun emniyet kemeri takıp takmadığı, evet. Ruhsatın ikinci bölümünü yanımda taşıdığımı, hayır artık. Yeterli trafik gözlemi sağlayıp sağlayamayacağımı, yani kendi sağlık durumumu gibi bir şey oluyor herhalde.
Evet.
Evet.
Ya ich prüfe ob diyor ya, o ob kısmı belirli değil manasında. Burada ruhsatın ikinci bölümü sahiplik belgesi gibi düşünün. Çok da önemli değil açıkçası ama birinci bölümü taşırsanız iyi olur.
Önde giden araçla aranızda bırakmanız gereken minimum güvenli mesafe nedir? Metre cinsinden hız göstergesinin 3'te 1'i, metre cinsinden hız göstergesinin yarısı, metre cinsinden hız göstergesinin 5'te 1'i. Yani 50 ile gidiyorsam sanki 25 metre miydi? Ben böyle derim. Yarısı derim. Bakalım doğru mu? Doğru.
Türkiye'de de aynıydı. Burada da aynı yani.
Tamam.
2 saniyelik güvenlik mesafesi diyor. Biz yarısı deyip geçelim.
Tamamdır. 3 noktalı emniyet kemerinin işlevini neler kısıtlar? Kalın bir kışlık mont giyilmesi, kemerin her iki kolun altından geçirilmesi, bu yanlış olur.
Böyle bir şey yok, evet.
Kemerin tokaya tam olarak oturmaması kesinlikle kalın kışlık mont değildir bence ya. Hadi ya.
Yani ama şimdi kalın giyersen şey oluyor. Nedir onun adı?
Hmm.
Bu sefer içinde çok hava oluyor. Ha bak aşağıda da aynısını yazmış. Haliyle seni böyle sert bir şekilde çekemiyor.
He, anladım. He, evet, tamam.
Emniyet kemeri kullanılırken nelere dikkat edilmelidir? Emniyet kemeri takıldıktan sonra gerdirilmeli. Evet, bir bakalım.
Evet. Hasarlı bir emniyet kemeri değiştirilmelidir. Evet. Emniyet kemeri bükülmemelidir. Evet. Bir kamyonet ile mobilya taşıyorsunuz. Bir mola sırasında bir bağlama kayışının ağır hasar gördüğünü fark ediyorsunuz.
Aman ya Rabbim.
Hangi koşul altında sürüşe devam edebilirsiniz? Şimdi bağlama kayışı hasarlı. Ama yine de devam edebiliriz. Bağlama kayışını değiştirdikten sonra evet.
Evet.
Diğer uygun yük sabitleme gereçlerini kullandığımda maksimum 50 kilometre hızla sürüşe yok.
Olabilir belki. Yok, böyle bir şey yok.
Bunu hiçbir Alman kabul etmez, evet.
Bak ne güzel Alman trafik şeyi kurumu diyor ki tamam hadi bir hata yaptın ama şunları şunları yaparsan devam edebilirsin diyor. Orada boşuna bekleme diyor.
Ya aslında hatamı şey yaparsan yani aslında bağlama kayışını değiştirirsen.
Bekleme diyor. Değiştir. Demek ki yedek kayış almak zorunda yani iyi olurmuş.
<laughs> Hasar varsa düzelt diyor. Evet.
Yoksa kalacak o araba orada.
Sağ taraftaki bir park yerine geri geri girmek istiyorsunuz. Bu durumda yapılması gereken doğru şey nedir? Şuradaki bir yere geri geri girmek istiyorsunuz. Mesela şöyle eşim çok yapar.
Bence kahverenginin oradan.
Şöyle gider, şöyle geri gelir.
Evet.
Tamam, park alanından araçların çıkabileceğini hesaba katarım.
Evet.
Evet. İkaz flaşörü ışıklarını açarım. İç şeride girmeden önce karşıdan gelen trafiğe dikkat ederim. Evet, yoksa çünkü geri geri gelirken burnumuz girer oraya ama İkaz flaşörüne
İkaz flaşörü ne oluyor sence?
bilmiyorum.
İşaretleyeyim mi onu? Önemli mi sence o?
Bilmiyorum, bakacağız. Şu anda sen gireceksin.
Değil, ben işaretlemeyecektim.
İşaretle mi dediniz? İşaretle demedim ki ben sana.
Ben ama sen beni şey yaptın.
Aşağı bak. Ben sadece sordum ne diye sana.
Bilmiyorum o ne. Park ederken yönlendirdiğiniz ve böylece diğer yol kullanıcı tehlikeye attığınızda şeridinizden ayrılabileceğiniz için her zaman yaklaşmakta olan
Ya ikaz flaşör dediği herhalde dörtlü oluyor. Dörtlü de park ederken dörtlü açmıyorsunuz. Yani ben ek bilgi vereyim. Nereye park ediyorsun? Sağ tarafa. Evet, sağa doğru sinyal vereceksin.
sinyal vereceğiz. Tamam.
Ya Türkiye'de hep yapılıyor. Park etmeden önce dörtlü yak, dörtlü yak.
Evet.
Arkadaşlar yok. Avrupa kanunlarında şey yok yani. Trafik kanunlarında dörtlüyü park ederken kullanmıyorsunuz.
Sürüşe ne zaman ara vermelisiniz? Araç içinde yere düşen bir nesneyi almak istediğimde, evet. Konsantrasyonun azaldığını hissettiğimde, fark ettiğimde, evet. Hız sabitleme sistemini etkinleştirmek istediğimde vermem. Evet. Pedelekleri, elektrikli bisikletleri, römork bağlantı kaplini için
Kaplin. Hı hı.
bir arka taşıyıcı sistem üzerinde taşırken nelere dikkat etmelisiniz?
Yani senin bir elektrikli bisikletin var. Onu bir yere götüreceksin.
Tamam. Pedeleklerin yüksek ağırlığı için römork bağlantı kaplinin destek yükü uygun olmalıdır. Evet.
Evet.
Aracın lastik basıncı uygun bir şekilde ayarlanmalıdır.
Hı hı.
Araç taşıyıcı sistemi uygun olmalıdır. Evet.
Demek ki son sıralar böyle şeyler yaygınlaşmış.
Evet. Çok bisiklet, elektrikli bisiklet.
Millet de diyor bu bana çıkan sorularda yoktu diyor. Demek ki ceza yazamıyor.
Evet. Otoyolları kullanırken neler yasaktır? Geri sürüş yapmak, dönüş yapmak, emniyet şeridinde durmak.
Her şey yasak işte yani.
Evet. Ciddi bir kaza durumunda e-call sisteminin işlevi nedir? Aracın konumunu, motorlu e-call sistemi otomatik olarak şunları iletir. Aracın konumunu, motorlu taşıttaki kişilerin yaralanma derecesini, kaza zamanı. Bence derecesini bilemez.
Bence de bilemez yani. Nereden bilsin?
Yani evet.
Doktor bile bilemiyor.
Yani
<laughs> Şey.
evet. Aracınızın tavanında yük taşırken nelere dikkat etmelisiniz? Keskin virajlarda yana doğru daha fazla yatabilir. Evet.
Evet. Çünkü aerodinamiğini bozuyor.
Evet. Daha yüksek yakıt tüketebilir.
Hı hı.
Evet.
Çünkü rüzgara daha fazla şey yapıyor.
Yine. Yan rüzgarlara karşı daha hassas tepki verebilir. Evet. Doğru.
Yolculuk sırasında tekerlekli sandalyede oturmak zorunda olan bir kişiyi motorlu bir taşıtla taşımak istiyorsunuz. Nelere dikkat etmelisiniz? Motorlu taşıtta bir tekerlekli sandalye alanı bulunmalıdır. Evet. Tekerlekli sandalye, tekerlekli sandalye bağlama sistemiyle sabitlenmelidir. Evet. Kişi bir tekerlekli sandalye kullanıcısı emniyet sistemiyle emniyete alınmalıdır. Evet.
Evet, bunlar çok önemli. Son soruyu doğru yapmışız. Hangilerini yanlış yaptık bir bakalım.
Bakalım.
Çünkü bu sorular yeni olduğu için biz de şey yapamıyoruz.
Şu kışlık mont
Evet, kışlık mont da etkiliyormuş.
etkiliyormuş. Onu unutmayalım. Bir de ikaz flaşörü yanmıyor. Yani dörtlüleri yakmıyor.
Evet.
Sağ sinyal veriyoruz.
Ya biz bu arada bunu dörtlü olarak düşündük. Almancasını görsek daha iyi şey yapabiliriz de.
Aynen. İkaz flaşörü ne bilmiyorum açıkçası.
Bu aplikasyonda Almancasını göremiyorum soruları. Tamam, şimdi diğer parta geçelim. Geçmeden önce de abone olun diye çağrı yapayım size. <laughs> Evet, videoyu sonlandırmayalım. Devam edelim.
Aynen, devam edelim.
Aha. Burada da 14 sorumuz kalmış. Tamam. İzin verilen toplam kütlesi 750 kilodan fazla olan bir römorku aracınıza bağlamak istiyorsunuz. Bunu yaparken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Çeki topuzu bağlantısının kolu mekanik ve görsel olarak kontrol edilmeli. Evet. Bu arada ben çeki topuzu ile ilgili kötü bir şeyim var. Anım var. Çeki topuzum kaymıştı aşağı doğru. Meğer tam oturmamış. Ama çok şükür bir kaza ya da yerinden çıkma olmadı. Siz dikkat edin. Ayrılabilir halat düzgün şekilde takılmalıdır. Evet. Bağlantıdan sonra römorkun aydınlatma donanımı düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Kesinlikle. Çünkü frene bastığında orada da frene basma lambasının ya da sinyal lambasının çalışması gerekiyor.
Evet, devam edelim. Aracınızın elektronik denge kontrolü gösterge ışığı sürekli yanıyor.
Elektronik
Bu neye işaret ediyor? Arızalı ya da devre dışı mıdır acaba?
bence de.
İkisinden biri midir? Evet.
Yani bir yerde zaten işte fren lambasıdır, yağ lambasıdır yanıyorsa o ya arızalıdır. İşte kırmızı oluyor genelde arıza.
Hı hı.
Ya da bakım gerekiyorsa, devre dışı bırakılıyorsa o da ne oluyor? Sarı olabiliyor.
Evet. Tam yüklü otomatik römork freni ile frenlenmiş bir römork ile bir binek otomobil kullanıyorsunuz.
Ya bu ne oluyor?
Ne ya?
Bazı römorklar frensiz oluyor. Yani aracın frenine yük biniyor.
He.
Bazılarında işte o bağlantı kablosuyla römork da frene basıyor sen bastığında.
He. Anladım.
Yani genelde böyle hani son model şeyler nedir onun adı römorklar ya da karavanlar bu şekilde oluyor.
Yani bunda otomatik römork freni ile frenlenmiş bir römork. Tamam.
Evet.
Uzun yokuş aşağı yolculuklar sırasında römork freni aşırı ısınabilir.
Evet, ısınabilir.
Evet. Araç kombinasyonunu ayırmadan önce römorkun sabitleme freni çekilmelidir. Evet.
Hı.
Araç kombinasyonu yokuş yukarı bir eğimdeyken otomatik römork freni etkisizdir.
Yani ben bu konuya çok hakim değilim ama etkisi olabilir belki.
Yokuş yukarıyken etkisizdir yani.
Yani ayrı ama işaretlemedin. Bir dakika. Yokuş yukarı eğimdeyken
Ha. Yani etkisi yokuş yukarı.
yokuş yukarı bir eğimdeyken otomatik römork freni etkisizdir. Yani giderken bence de etkili olabilir.
Bence etkilidir ya.
Ama bir taraftan da
Yani fren yaparsam durur demek istiyor.
ben de bir taraftan şey diye düşündüm. Yokuş kalkış desteği gibi mi? O kadar da ayrıntılı düşünmeye gerek varmış demek.
Ha, anlamadım ben. Yokuş yukarı sürerseniz fren yaptığınıza bağlı olarak fren yaparken durum böyle olmayabilir diyor. Hmm. Mesela böylece romork çekme aracından ayırdığınızda yuvarlanmaz. Kolyenin park freni giyinmelisin. Ne diyor ya? Römork freni daha uzun yokuş aşağı sürüşler sırasında aşırı ısınabilir. Bu durumda ayırdığınızda mola vermeniz gerekebilir. Fren freni sadece
Fren freni ne ya?
çekme aracındaki
Ya bu hakikaten Allah aşkına adam akıllı bir çevirmene çevirsinler şunu. Yani muhtemelen Google Translate'e yazıp yazıp geçiyorlar ya.
Evet.
Yani ya Türkiye'de yaşamış birine çevirtsinler. Kime çevirtiyorlar çok merak ediyorum hakikaten. Neyse, umarım yetkililer sesimizi duyar. Bir de duyup şey bize niye eleştiriyorsunuz diye şey yapıyorlar.
Umarım.
Gerçi bura Almanya hukuk devleti. Eleştiriye açık olmalı insanlar.
Yani.
Neyse arkadaşlar, bu romork, frenli romorkta bütün hepsini işaretleyeceğiz.
Evet. Zor soruymuş.
Tamam.
İzin verilen yük kapasitesi nedir? Vallahi bunu sen bilirsin.
İzin verilen maksimum yok. Evet. İzin verilen toplam kütle. Evet.
<laughs> Ama bir tanesi doğru olması gerekmiyor mu?
İzin verilen toplam kütle ile yüksüz kütle farkı. Hayır. He, bir dakika. İzin verilen yük kapasitesi.
İzin verilen yük kapasitesi. Yani ben aracıma ne kadar yükleyeceğim mi?
Yani bence de, çünkü ikincisi olmaz. Sadece birdir. Mantıken öyle düşünüyorsun.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar ben de ilk defa çözüyorum bu soruyu.
İzin verilen toplam kütle ile yüksüz kütle.
Evet, aslında birinci ile üçüncüsü aynı yani.
Aynı şey.
Biz şey yaptık.
Doğru. Doğru doğru, evet.
Atladık. Bir de sen niye soruyu bitirmeden, değerlendirmemizi bitirmeden şey yapıyorsun?
Pardon.
Sana atayım suçu.
Bu durumda yapılması gereken doğru şey nedir?
Allah'ım ya Rabbim, tır üstümüze geliyor ha.
Ay evet ya. Sağa kaçarım ben.
Yani şehadet getireceğiz. Yapacak bir şey yok.
Sadece kamyonun yanından geçene kadar girebilirim. Emniyet şeridine diyor.
Ha, emniyet şeridine gireriz, evet.
Tamam. He.
Şehadet getirmek yok.
Yani trafiği dikkatlice gözlemledikten sonra ve bisiklet sürücüleri için herhangi bir tehlike olmadığını gördükten sonra evet girerim.
Aynen.
Giremem değil ama yani. Bu arada burası emniyet şeridi mi bisiklet yolu mu?
Evet. Yani aslında ikisi o gibi de düşünebilirsin yani. Ama orada bisiklet varsa sen hakka yürüyeceksin, bisiklet diye <laughs> yürümeyeceksin diyor ya.
He, tamam. Doğru yaptım. Peki bisikletli olursa ne yapacağız? Frene mi basacağız ani?
Ya frene basıp sağa kaçacağız muhtemelen.
Değil mi? Tamam.
Ha bir konvoy varsa yapacak bir şey yok ya.
Evet.
Kaderde ne yazıldıysa o son doğanı mı ediyorsun artık.
Kapalı neydi? Kapalı bir şey diyordu ya.
Kapalı konvoy
Yok, kapalı bir şey neyse. Kapalı formasyon, evet.
formasyon muydu?
Aktif park
Evet, o olursa sıkıntı.
Aktif park asistanını kullanırken nelere dikkat etmelisiniz? Aktif park asistanı beni trafiği gözlemleme görevinden kurtarıyor. Hayır. Park etme sırasında tüm engelleri güvenilir bir şekilde algılar. Hayır, bence algılayamayabilir. Tehlikelerin ortaya çıkması durumunda manuel olarak geçersiz kılınmalıdır.
Evet.
Evet.
Ya bu ne oluyor biliyor musun? Otomatik park ediyor. Yani sen açıyorsun, genelde yeni arabaların birçoğunda var.
Hmm.
Ehliyet hocaları da gösteriyor bu ile şey yapmayı.
Evet.
Hiç elini dokunmuyorsun bile. O kendi kendine şeyi direksiyona ayarlıyor.
Kendi park ediyor.
Sen sadece vites atıyorsun.
Abi çok iyi. Kadınlar için çok iyi.
Yerleşim neyse tamam. Bence hepimiz için iyi yani. <laughs> Yerleşim alanlarında karanlıkta araç kullanıyorsunuz. Karşıdan gelen sürücüler selektör yaparak sizi uyarıyor. Bu durumda bu ne anlama gelir? Belki hemşerisindir. Yani neyse.
O ışıklar da yok.
Aracım karşıdan gelen araçtan gözlerini kamaştırıyor olabilir. Evet. Ya ben çok şey yapıyorum ya.
Karanlık diye bir de.
Kötü yani nasıl diyeyim? İyi niyetlerimi yolluyorum böyle suratıma suratıma gözünün dibine far yapanlara. Kısa farları açmayı unuttum. Evet bak bunda sıkıntı olabiliyor. Uzun farları açmalıyım. Hayır.
Hayır, bence açmamak lazım.
Bazen böyle teşekkür ediyorlar, yol veriyoruz. Tamam mı? Adam teşekkür yapar edeyim derken bana selektör yapıyor hani böyle. Ya gözüm o 3 dakika gidiyor yani.
Kötü oluyor.
Yani lanet olsun keşke yol vermeseydim diyor. Yani adam da iyi niyetiyle şey yapıyor ama selektör önemli. Her iki astigmatlar için çok sıkıntı.
Evet.
Gösterilen kamyonet ile mobilya taşımak istiyorsunuz.
Şunla.
3,5 tona kadar. Binek otomobil kullanımı ile karşılaştırıldığında neleri göz önünde bulundurmanız lazım? Geçiş yüksekliğine özenle dikkat etmek gerekir. Evet, çünkü bazen da şey alçak bentler olabiliyor. Yan rüzgarlara karşı hassastır, evet. Virajlarda daha kolay devrilebilir, Allah korusun ama evet. Bir karavan bağladıktan sonra bir binek otomobil kullanırken nelere dikkat etmek lazım? Karavan nedeniyle dönerken gerekli viraj yarıçapı azalır.
Artar değil mi?
Hmm.
Yani gerekli daha geniş almak gerekmiyor mu?
Bizim daha geniş almamız lazım, evet.
Ha, tamam.
Yani azalır mı oluyor?
Viraj yarı çapı artar bence geniş alınca.
Evet. Hızlanma kapasitesi kötüleşir.
Evet.
Sollanma mesafesi uzar. Evet.
Sollama mesafesi uzar tabii.
Sollanma mesafesi uzar.
İnşallah şu ilk şey doğru. Oh, iyi.
Ya biz ne olduğunu biliyoruz da yine çevirme.
Evet. Yani dönerken evet gerekli viraj yarı çapı azalır.
<laughs>
Yani artar aslında çünkü daha genişten almamız gerekir.
Evet.
Tamam, böyle düşünün. Genişten almamız gerekir.
Ya ama bak mesela sola dönüyorsun, tamam mı? Viraj daha çok daralıyor. Mesela kamyonda genişten almayınca o virajı yarıçapını azalttığı için seni ezebiliyor ya, sen mesela kamyon sağa dönecek. Sen de onun sağındasın.
Hı hı.
Böyle düşünelim.
Evet,
Dönerken yarıçap azalıyor, evet.
tamam. Aracınızın fren lambası çalışmıyor.
Vay vay vay.
Doğru davranış nasıl olmalıdır? Yani fren yapınca arka taraf beni görmüyor mu fren yaptım?
Evet.
Bu demek oluyor. Tamam. Fren hidroliğinin değiştirilmesini sağlıyorum. Aracımı bir atölyede tamir ettiriyorum. Sebebini tespit etmeye çalışıyor ve arızayı kendim gideriyorum. Fren hidroliğiyle ilgili değildir herhalde.
Ya şimdi ben bir mekanik birisi değilim ama hani mekanik işle uğraşan biri değilim.
Neyle ilgili bilemem ki.
Ama mantıken şöyle düşünüyorum. Aracın fren hidroliğinde bir sıkıntı varsa ne kadar bassam da algılamayacak ve fren lambası yanmayabilir. Ama fren lambası da hidroliğe bağlı değilse bu çok da etkilemez.
Hmm.
Yani bence şey yapalım, çok insanları yanıltmayalım, cevaptan açıklamaya gidelim. Evet.
Aa,
Aynen öyle. Lamba arızalıysa aracın fren lambası çalışmaz. Tamam. Hemen düzeltmelisiniz. Keşke lamba kusurlu ise kendiniz değiştirebilir veya bir atölyeyle değiştirebilirsiniz.
keşke diyor. Ha. Anladım. Yani basit bir hasarsa eğer lamba kusurluysa mesela kendimiz yapabiliyoruz.
Aynen. Evet. Demek ki doğru düşünmüşüz. Yani hidroliğe bağlı değil lamba.
Evet. Evet.
Oradaki tele bağlı diye hatırlıyorum. Dediğim gibi hani ben mekaniker değilim ama burada şey yapacağız. Kendini değiştirebilir. Çünkü lamba patlayınca özellikle Almanya'da herkes kendisi tamir ediyor aracını.
Doğru.
Türkiye'de gibi hazıra konmuyor.
Aktif park asistanı
İnşallah eleştirmezler beni ya. Neyse.
aktif park asistanı park ederken size nasıl destek olabilir? Aktif park asistanı yeterince büyük bir park boşluklarını algılar mı? Park etme sırasında tüm engelleri algılar. Hayır. Belirli bir yere park edilmesine izin verilip verilmediğini kontrol eder. Hayır.
Yani şöyle
Bence büyük yere yani buraya araç girer mi girmez mi algılamaz mı?
algılıyor onu. Onu algılıyor, evet.
Tam o zaman bu cevap. Evet.
Geçiyorum.
Tabii tabii geç.
Bir dönüş asistanın bir bisiklet sürücüsünü güvenilir bir şekilde algılamamasının nedeni ne olabilir? Bisiklet sürücü park halindeki araçlar tarafından gizlenmiş olabilir. Sensör arıza görmüş olabilir. Kirlenmiş de olabilir bence. Hepsi diyorum. Evet, doğru.
Hı hı. Geçen şey görmüştüm. İşte elektronik şey elektrikli bir araba. Malum herkes biliyor markayı.
Hı hı.
Önünde şey gidiyor, fayton gidiyor. Ne olduğunu algılayamıyor böyle. <laughs> O gelmişti aklıma.
Hmm. Aracınızın lastiklerini düzenli olarak kontrol ederken nelere dikkat etmelisiniz? Diş derinliğine,
Evet, 1.6 milimetre olacak bu arada.
dış hasarlara, hava basıncına tabii ki.
Hı hı. Evet. Eskiden mevsimlik lastik kullanmamıza şey yapıyorlardı. Nedir onun adı? İzin veriyorlardı Almanya'da. Yani sen yaz kış değiştirmene gerek yoktu. Ama aldığımız dedikodulara ve konuşulan şeylere göre bundan sonra yaz kış değiştirmek zorundayız sanırım. Özellikle ticari araçlar.
Elektrikli bir araç kullanıyorsunuz. Hangi durumlarda frenleme etkisi reküperasyon ile <laughs> kısıtlanmış olabilir? Akünün çalışma sıcaklığının altında sürüş yaparken, eko modunda sürüş yaparken, tam şarjlı bir aküyle sürüş sırasında. Yani bakalım cevabı. Yanlış yaptık. Akünün çalışma sıcaklığının altında sürüş yaparken diyor.
Şimdi bu reküperasyon şey muhtemelen motor fren yaptığında bu şarj ediyor ya, ondan bahsediyor.
Hmm.
Bakayım açıklamada ne diyor? Jeneratör gibi çalışır. Evet, bundan bahsediyormuş. Yani sıcaklık bunlar işte lityum oluyor, ne bileyim başka şeyler olabiliyor. Sıcaklık önemli. Çalışma sıcaklığının altındaysa hata yapar. Evet, bu bariz. Tam şarjlı bir akü ile sürüş esnasında bunu tam anlamadım ama eko modunda sürüş yaparken bir problem olacağını düşünmüyorum. Çünkü zaten eko modu, eko mod yani hani zaten böyle bir şey olsaydı niye şey yapsın?
Hmm.
Eko modunu koysunlar. Şayet sürüşünü etkileyecekse.
Hı hı.
Neyse, sorularımız bu kadardı. Aslında bir daha çözsek çok iyi olur. Siz böyle takıldığınız soruyu biraz geriye gelip bir daha bakabilirsiniz. Her sene dediğim gibi 40 tane soru ekleniyor ve eski sorulardan 40 tanesi çıkıyor.
Bu seneki yeni 40 soruda hem teknolojik hem de işte son dönemdeki demografik yapıya uygun sorular olmuş. Umarım sıfır yanlışla, hatasız bir şekilde siz de bu ehliyet sınavınızı geçersiniz. Size başarılar diliyorum. Viel Erfolg diyoruz. Abone olmayı da unutmayın. Bakın %90'ınız, 99'unuz abone değilmiş. Üzüyorsunuz bizi, üzmeyin. Hadi görüşürüz. Bay bay.